Merhaba, ben Sıdıka Oksay. Psikiyatri uzmanı olarak Ümit Hastanesi'nde çalışmaktayım. Bu videoda size progresif kas gevşeme tekniğinden bahsedip bir de uygulama yaptıracağım. Aşamalı kas gevşeme tekniği Dr. Edmund Jacobson tarafından 1920'li yıllarda geliştirilmiş bir gevşeme tekniğidir. Stresli ve gergin olduğumuzda kaslarımız gerilir ve kasılır. Bunu belki de sırt ağrıları, baş ağrıları olarak siz de deneyimlemişsinizdir. Doktor Jacobsen bu süreci tersine işletip kaslarımızı gevşeterek ruhen gevşemenin mümkün olabileceğini öngörmüş ve denediğinde de başarılı olduğunu fark etmiş. Neredeyse 100 yıldır aşamalı gevşeme tekniği, gerilim tipi baş ağrıları, sırt ağrıları, uykusuzluk, kaygı, stres, hipertansiyon ve pek çok başka alanda kullanılmaktadır. Vücudunuz fiziksel olarak rahatken endişeli hissedemezsiniz. Birkaç hafta boyunca ilerleyici kas gevşemesi çalışmak, bunu giderek daha kolay başarmanızı ve her ihtiyaç duyduğunuzda bu yeteneğinizi kullanabilmenizi sağlar. İlk başta kas gruplarını öğrenene kadar bir ses kaydı kullanmak yardımcı olabilir. Öncelikle rahatsız edilmeyeceğiniz, güvende hissedeceğiniz bir ortam seçin. Üzerinizde sıkıntı vermeyecek giysiler olsun. Bu egzersiz uzanarak ve oturarak yapılabilir. Gevşeme beceriniz geliştikçe ayaktayken, hatta hareket halindeyken gevşeyebileceksiniz. Her seferinde kaslarınızı kasıp gevşetmeden sadece gevşeme komutu vererek de gevşemek mümkün olacak. Ama ilk seferinde uzanmak uygun olabilir. Bu gevşeme tekniğini çalışırken nefes alırken bir grup kas gerilir ve nefes verirken gevşetilir. Kasılma 5-7 saniye, gevşeme 10 saniye kadar sürer. Bu sırada derin karın solunumunu kullanacağız. Bu tekniğe aşina değilseniz bir önceki podcast'imizi bundan önce dinlemeniz uygun olabilir. Hangi kasları hangi sırayla gevşeteceğinizi ben söyleyeceğim. Denemeye hazır mısınız? İsterseniz hazırlanmak için kaydı burada durdurabilirsiniz. Hazır mısınız? Hazırsanız başlayalım. Bundan sonra beni görmeyeceksiniz. Sadece yönergeleri dinlemenizi istiyorum.
Yere uzanın. Kollarınız gövdenizin yanında rahatça uzansın. Bacaklarınız bir adım kadar açık dursun. Bel ve boyun kavsinizdeki boşluk dışında gövdenizi yere yakın olmak üzere rahat bırakın. 3 kere derin karın solunumu yaparak başlayacağız. Burnunuzdan karnınıza derin bir nefes alın.
Ver 2, 3, 4. Al 2, 3, 4. Ver 2, 3, 4. Al 2, 3, 4. Ver 2, 3, 4. Al 2, 3, 4. Kendi ritminizde nefes almaya devam edebilirsiniz. Kendinizi şimdi rahat hissettiğiniz bir yerde düşlemenizi istiyorum. Kumsalda, ılık kumlarda uzanmış ya da sıcak bir günde güzel bir bahçede bir hamakta yattığınızı ya da büyük annenizin evinde sobanın yanında kıvrıldığınızı düşleyebilirsiniz. Her nefes verişinizde gevşediğinizi, gövdenizin yere daha yakınlaştığını hissetmenizi istiyorum. Şimdi söylediğim sırayla kaslarınızı nefes alırken kasıp verirken gevşeteceğiz. Yukarıdan başlıyoruz. Kaşlarınızı olabildiğince yukarıya kaldırın. Alın kaslarınız kasılsın. Bu şekilde tutun. Kaslarınızın kasıldığını hissedin. Birazcık daha gerginliği hissedin ve bırakın. Derin bir nefes alın. Yavaşça verirken alnınızın gevşediğini, ısındığını ve ne kadar rahat olduğunu farkına varın. Gözlerinizi sımsıkı yumun. İyice sıkacaksınız. Sıkın, öyle kasılı dursun. Göz kapaklarınızı sıkıca birbirine bastırın, tutun ve bırakın. Gözleriniz bırakırken açılmışsa usulca tekrar kapatın. Derin bir nefes alın ve verin. Gözlerinizin çevresindeki kasların gevşediğini, rahatladığını hissedin. Ağzınızı olabildiğince kocaman açmanızı istiyorum. Nefes alırken ağzınız kocaman açılsın, kasın. Tüm yanak ve dudak kaslarınızın gerildiğini, kasıldığınızı hissedin. Tutun, bu şekilde durun. Ve nefesinizle birlikte bırakın. Derin bir nefes alın. Verirken yanaklarınızın ısındığını, gevşediğini, dudaklarınızın birbirine yumuşakça değdiğini hissedin. Şimdi başınızı sanki gökyüzüne kaldırır gibi ensenizdeki kasları ama zorlamadan nazikçe sıkıştırmanızı istiyorum. Nefes aldığınız sürece bu kasları kasılı olarak tutun. Ensenizdeki gerginliği hissedin ve gevşetin.
Derin bir nefes alıp verirken ensenizdeki kasları hissedin. Gevşediklerini, hafifçe uzadıklarını, hatta ısındıklarını duyumsayın. Şimdi ensenizdeki kaslar rahat ve gevşek. Göz kapaklarınız, dudaklarınız birbirine basınç yapmadan usulca değiyor ve kaşlarınız çatık değil, alnınız gevşek. Şimdi nefes alırken omuzlarınızı sanki kulaklarınıza değecekmiş gibi yukarıya kaldırmanızı istiyorum. İyice sıkıştırın, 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 kasın, sıkıştırın ve bırakın. Derin bir nefes alın. Verirken ensenizden kürek kemiklerinize inen kaslarınızın, omuzlarınızın gevşediğini, yumuşadığını hissedin. Biraz daha aşağı kürek kemiklerimize iniyoruz. Nefes alırken kürek kemiklerinizi birbirine değdirmek ister gibi omuzlarınızı geri çekip sırtınızı kasmanızı istiyorum. Bu arada sırtınız yerden kalkabilir. Omuz ve sırtınızdaki gerginliği hissedin ve bırakın. Derin bir nefes alın, yavaşça verin. Kendi başınıza çalışırken bu iki kas grubunu özellikle gergin oldukları için iki kez kasıp gevşetmek isteyebilirsiniz. Derin ve yavaş karın nefesleri almaya devam edin. Şimdi başınız ve omuzlarınız, sırtınız sıcak ve gevşek. Sıra kollarımızda. Şimdi nefes alırken yumruklarınızı sıkmanızı istiyorum. İki yumruğunuzu da sıkın, sıkın, avucunuzun içindeki basıncı hissedin, sıkın, ellerinizin hafifçe acıdığını hissedin, sıkın, nefes verirken bırakın. Bir nefes alın ve verin, ellerinizin hafiflediğini, tüm ağırlıklarını zemine bıraktıklarını duyumsayın. Şimdi omuz ve kollarımızı yerden kaldırıp pazularımızı temel reis gibi şişireceğiz. Nefes alırken pazularınızı şişirin, kasın, kasın. Pazularınızdaki gücü, gerginliği hissedin, kasın ve gevşetin. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Kolunuzdaki kasların ısındığını, gevşediğini hissedin. Şimdi kollarınızı yana açıp dirseklerinizi kitlemenizi istiyorum. Nefes alırken sanki ağırlığınızı dirseklerinize vererek gövdenizi yerden yükseltmek ister gibi kolunuzun arka tarafındaki kası kasın. Bu şekilde durun. Kasılsın, gerginliğini hissedin. Kasın, kasın. Biraz daha böyle durun ve gevşetin.
Derin bir nefes alın. Nefes verirken kollarınızın sıcak ve gevşek olduğunu hissedin. Şimdi de nefes alırken göğüs kaslarınızı kasın. Kasın, kasın, gerginliklerini, sert olduklarını, hafiften yorulduklarını hissedin ve bırakın. Soluğunuzu verirken göğsünüzdeki aşırı gerginliğin akıp gittiğini hayal edin. Nefes alın ve nefes verin. Şimdi nefes alırken karnınızı içeri çekerek karın kaslarınızı gerin. Böyle kasılı tutun. Evet, karnınız kasılı, sert, karnınız taş gibi tutun. Biraz daha böyle tutun ve gevşetin. Bir gevşeme dalgasının tüm karnınıza yayıldığını hissedin. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Karnınız yumuşak ve sakin. Şimdi sanki köprü kurmak ister gibi tüm sırt kaslarınızı gererek kendinizi hafiften yerden kaldırmaya çalışın. Nefes alırken kasılın. Bu şekilde tutun, tutun, biraz daha ve gevşetin. Derin bir nefes alın. Yavaşça verirken tüm gövdenizin gevşediğini hissedin. Yüzünüz, enseniz, kollarınız, sırtınız rahat ve gevşek. Sıra popo kaslarında. Nefes alırken her iki kabanızı birbirine yaklaştırmak ister gibi kasın. Bu şekilde tutun, tutun, kalça kaslarınız kasılı, biraz daha ve bırakın. Derin bir nefes alıp verirken kalça kaslarınızın gevşediğini hayal edin. Sırada boydan boya bir gerinme var. Kollarınızı arkaya atın ve sanki ayaklarınızdan ve kollarınızdan çekilerek uzuyormuşsunuz gibi kasılın. Nefes aldığınız sürece böyle kasılı durun. Biraz daha boydan boya kasılısınız, bir yay gibi gerginsiniz ve nefes verirken bırakın. Derin bir nefes alın, yavaşça verin. Şimdi kalçanız ve sırtınız gevşek, yerde huzur içinde uzanıyor. Sıra bacaklarda. Bir nefes alarak dizlerinizi katlayın, göğsünüze doğru çekin. Bu şekilde tutun. Tutun, tutun. Bacaklarınızın gerginliğini hissedin. Nefes verirken ayaklarınızı uzatın. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Kalçanızın, bacaklarınızın gevşediğini hissedin.
Şimdi ayak uçlarınızı kendinize doğru geri çekerek baldır kaslarınızı germenizi istiyorum. Nefes aldığınız sürece böyle kalacağız. Evet, tutun. Biraz daha. Evet, bacağınızın arka tarafındaki gerginliği, hafif rahatsızlığı hissedin. Biraz daha bırakın. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Bacaklarınızın arka yüzündeki gevşemeyi hissedin. Şimdi nefes alırken ayak parmaklarınızı ileriye doğru uzatıp sanki tabanınıza değen bir topu yakalamak ister gibi kasın. Bu şekilde tutun, tutun. Ayak tabanınızdaki kasılmayı hissedin. Tutun ve nefesinizle birlikte bırakın. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Ayak tabanınız, baldırlarınız gevşek ve sıcak. Karın nefesleri alıp vermeye devam edin. Bedeninizin tüm kasları yumuşadı. Bütün kaslarınız ağır ve gevşek. Hiçbir kas sizin ağırlığınızı taşımıyor. Tüm ağırlığınız bedeninizin yere değen noktalarından yer küreye doğru iletilmiş durumda. Vücudunuz ılık ve dingin. Alın kaslarınız, göz kaslarınız gevşek. Çene ve boyun kaslarınız gevşek. Omuz ve sırt kaslarınız yumuşak ve gevşek. Kol, göğüs, karın kasları yumuşak ve gevşek. Kalça, bacak ve ayak kaslarınız da yumuşak ve gevşek. Bütünüyle gevşemiş durumda sakin ve huzur içindesiniz. Bir süre daha bu dinginliği yaşayabilirsiniz. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açın. Dilerseniz uyanır gibi gerinebilir ve oturur pozisyona geçebilirsiniz. Hemen ayağa kalkmayın ve vücudunuza tansiyonunuzu ayarlamak için vakit tanıyın. Bu egzersizleri bir süre her gün yapmaya özen gösterirseniz sesli yönergeler olmadan giderek daha hızlı kaslarınızı gevşetebildiğinizi, dolayısıyla stresli durumlarda da kolayca dinginleşebildiğinizi gözleyeceksiniz. Egzersizleri ne kadar çok çalışırsanız gevşemeyi o kadar hızlı yapabilirsiniz. Bir süre sonra kendinize komut vermenize, belki nefesinizi ayarlamanıza, kaslarınızı kasmanıza bile gerek kalmadan direkt gevşeme komutu beyninizden verildiğinizde kaslarınız gevşeyecek ve tansiyonunuzu düşürmek ya da kalp atım hızınızı yavaşlatmak ya da rahatlamak mümkün olacak. Bugünlük bu kadar. Kendinize şefkat göstermeyi ihmal etmeyin. Sağlıcakla kalın.